Bir sen kaldın geride, bir sen kaldın geride. Ah, akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat. Ah, akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat.
Tabii çok uzun bir müddet. Ben daha SPD'ye üye bile olmamışken, SPD'ye girip çıkarken kendisi gencecik bir insan daha işte o zaman hepimiz de tabii gençlik bir parça. O kendisi benden birkaç yıl daha genç olmasında şey var. Nasıl söyleyeyim? Beraber seçim bildirisini Bahnhof'larda ve ne bileyim resim kliberi şeyleri, caddelere resim yapıştırma konusunda beraber çalıştığımız süreçler vardı tabii Olaf'la. Çünkü Olaf eğer gerçekten o çekirdekten yetme tam bir sosyal demokrat, tam bir partili aranırsa bir numara Olaf'tı. Çünkü en aşağıdan en üste kadar tüm mevkilerde çalıştı. Oralardan geldi. Ve ben Olaf'ı yani bir gün kendisine sormuşlardı benim de olduğum bir gazetecilerin önünde. Behçet'le ne zaman tanıdın? Ben de SPD'ye girdim, Behçet'i tanıdım dedi. Ben de gerçekten öyle söylüyorum. Partiye girdim. Partide bazı çalışmalar yapacağım, Olaf'ı tanıdım. İyi ki de tanımışım. Hem kendisi hem sevgili eşi Brita. İyi de o zamandan beri tanımıştım. İki tane değerli sosyal demokratı, pırıl pırıl insanı tanımıştım. Bunca zamandır hep beraberiz. Koşullar el verdikçe, zaman uydukça mutlak surette görüşüyoruz, el ele çalışıyoruz. Şimdi hedefimiz daha büyük tabii. Yani sosyal demokratların umar ve dilerim belki de hükümet olmasının önü de açılacak. O çalışmalara başladık. Kendisi şu anda aday ve artık yavaş yavaş çalışmalarımızın hızlanma zamanı ve benim en büyük arzum, en büyük dileğim, en büyük bir sosyal demokrat olarak da Olaf'ı gerçekten başbakan olarak görmek.
Demokrat.
Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat.
Şimdi o çalışması, içinde bulunduğu konumu ve o zaman hukuk okumuş olması, bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman gelecekte hükümeti, yani en azından ben hep birinci etapta Hamburg derdim. O gerçekleşti gerçekten. Hep derdim ona mesela mağlup olduk ve hepimizin bir üzüntülü anıydı. Ve biz parti binasında Kurt Schumacher Ali'de değerlendirme yaparken şarap da içiyoruz. Hiç üzülme ya dedim, bundan sonra ilk şeyde sen anca bizi bir daha iktidara gelirsin. Çünkü 49 yıl sonra kaybedilen bir Hamburg Belediyesi vardı. Sen kurtasın ah be falan filan dedi. Ama gerçekten o çalışkanlığı, dürüstlüğü, herkese açık olması, çok eşit davranması, yani bir halk çocuğu olmasından kaynaklı o şeyim vardı, böyle bir öngörüm vardı. Evet, yani şimdiye kadarki durumda adım adım gelişti. Umar ve dilerim bunda da yanılmam. Hem Türkiye'nin, hem Türkiye'nin diyorum, hem Almanya'nın, hem bütün Avrupa'nın, tabii dolayısıyla da Türkiye'nin Avrupa Birliği konusundaki desteğiyle beraber bugünkü bütün o sıkıntıları geçecek, bütün o baskı rejiminin Türkiye'de bitebilmesi için Türkiye'nin bir Avrupa Birliği üyesi olması gerektiğine inanan biriyim. Ve inanıyorum ki onun da katkılarıyla, destekleriyle biz bu adarbeden çıkarız. Bu dar zamandan çıkar. Hem Türkiye'nin Avrupa Birliği gerçekleşir, hem kendisinin başbakanlığı gerçekleşir diye umut ediyorum.
Demokrat. Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat.
Bülent Ecevit vardı. Zoru başaran, zoru seven, zorla boğuşmayı seven bir insandı. Aynı zamanda dün de bir gene küçük bir hikayesini anlatırken de konuştum. Bunda mesela Fikri Sağlar'da da vardı. O zoru başarmak. O dün o serüveni de anlatırken 12 Eylül'de herkesin susturulduğu bir yerde hayatlarını ortaya atarak o zoru başarmış ve zorun karşısında Türkiye'de demokrasinin çok daha hızlı gelişmesini sağlamış bir insandı. Bu konuda Olaf ta Ecevit'i kendisini görebiliriz.
İşte sosyal demokratlığı tamamen benimsemiş, önemsemiş, ondan gerçekten beslenen insanların birçoğuna benzer. Mesela bu arada tamamen çarpık bir şey söyleyeyim. Bir Selahattin Demirtaş'a da benzer. Demirtaş'a da bir benzetebilirim diye söylüyorum.
Demokrat. Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat.
Korkunç disiplinli. İşte orada arkadaşlığı yok. Orada kardeşliği yok. Orada vay sen bu yok. Söylenen şeylerin hepsini yerine getirmesini isteyen, getirilmesini isteyen, verilen ve verilecek olan bütün sözleri yerine getiren, zaten Olaf'ı Olaf yapan da o sachlich, yani tamamen sözünün adamı, tamamen söylediğini yapan. Mesela Hamburg'a geldiğinde Hamburg'da çok kötü şeyler vardı. Yollarımızı o yıldan itibaren başladık. Bugün Hamburg'un bütün altı üstü değişiyor. Daha bitirilemedi. Çünkü dedi ki olmaz. Hamburg çöküyor dedi. Yani bu şekilde bir bataklık üzerinde olan bir şehir bu kadar kötü bırakılamaz dedi ve A'dan Z'ye şu anda elektriğinden borusuna, kanalizasyondan her şeyi Hamburg değişiyor. Şimdi bu bağlamda kendisi Hamburglara söz verdi. Dedi ki ben sizlere bunu yapacağım, şunu yapacağım. Mesela tam gün çocuk yuvaları hepsini yaptı. Tam gün okul, onlara yemek dedi, yaptı. Fakir, işte belli bir gelir kaynağı olmayan, gelir seviyesi düşük olan insanların ödeyeceği çocuk yuvaları parasının ödenmeyeceğini söyledi, yaptı. Birçok şey daha şu anda aklıma gelmeyen birçok şey. En son bu pandemi süresi içerisinde bile her çocuğa 300 euro hiba edeceğim dedi. Çünkü aileler bunu hak ediyor dedi. O çocukların belki bazı aksaklıkları oldu dedi. Onu da yerine getirdi. Dolayısıyla Olaf bir halkın, bir çocuğun nasıl olacağını, çocuk yuvalarını nasıl geliştirdiğini, okulları nasıl geliştirdiğini, eğitime nasıl önem verdiğini, son yıllarda Hamburg'da bir eğitim düşüşü varken onun getirmiş olduğu sistem ve o yaptığı değişiklikler, yani bir reform şeklinde yaptığı değişiklikler Hamburg'daki kültür ve eğitim seviyesini daha yukarı taşıdığı, 3-4 basamak yukarı çıktığı kesin, o şekilde yaptı. Şimdi bu Olaf Scholz hem buradaki federal Almanya için bir şans, hem de federal Almanya'da yaşayan Bu gurbetçilerin, yani göçmenlerin de, göçmenler için de bir şans. Çünkü Olaf bizleri çok iyi tanır. Yani göçmenlerin durumunu, yaşamını, mutfağını, alışverişini çok iyi bilir. Onların ne istediklerini, nasıl arzuladıklarını bilir. Ve kendisinin de zannediyorum ki seçim propagandasında da olacaktır. Mutlak surette bu Almanya'da çalışma izni ve oturma izni olan ve bir yıl aynı yerde oturan ve çalışan insanların en azından yerel düzeyde seçme hakkı, 5 yıl sonra da seçme ve seçilme hakkının verilmesi konusunda Federal Almanya'da bir reform yapacağını umuyorum, bekliyorum. Zaten istişarelerimizde de bunu tekrar gündeme getireceğiz. Çünkü bunun artık bir seçim vaadi de olması gerektiğine inanıyorum.
Demokrat. Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat.
Birbirine benzeyen bölümleri var. Çünkü hem Hamburglu, o Hamburg'un o Hansestadt terbiyesi, o disiplini, o sakin ve sachlich oluşu, yani söylediğini yapan, sözünün eri olan düzeydeki o seviyeleri birbirine benzer. Ama tekrar bir Türkiye ile kıyaslayacak olursak, yani demin de benzettiğim gibi bir Ecevit ve o türlü şeylerle zaten benzetmiştim.
Demokrat. Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat.
Bizim her resmin altında bir anımız var. Mesela bir tane işte resim, şimdi elimi de öyle yapayım göstermiş olayım size. O saçlı hali, 24 sene önce çekilmiş bir resmimiz. Bir yemek esnasında bir lokantada yemek yerken, ki o zaman benim lokantamda, o Adanus lokantasına gelmişti. O var. Değişik bir zamanda burada Bar Vivo'da, benim oğlumun da işletmiş olduğu Bar Vivo'da bir seçim propagandası için Fikri Sağlar bizim de burada geldi çalışma yaptı. Ama aynı Fikri Sağlar hem Bielefeld'de hem Köln civarında da böyle partimize katkı, yani kardeş parti SPD'ye CHP SPD kardeşliği, SHP SPD kardeşliği hep devam etmiştir. Ki o zaman da Sayın Fikri Sağlar da genel sekreter düzeyinde iyiydi. O zamandan beri öyle bir çalışmalar Değiş tokuşu yapıldığı bir süreç. Onlar çok önemli anlardı. İşte Olaf'ın milletvekilliği var, seçimi vardı. İlk seçim sanırım. İşte beraber geldi Sayın Fikri Sağlar burada radyoda ve biz bazı kurumları, bazı şeyleri, nasıl söyleyeyim, dernekleri ve buna benzeyen bazı yerleri gezerek Olaf için bir oy isteme çalışmamız oldu. Bunlar da önemli anıydı. Bilahare belediye başkanı iken gene Sayın Fikri Sağlar buraya gelmişti. Olaf'ı belediye başkanlığı, başkanlık sarayında ben, kendisi ve milletvekilimiz Kazım Abacı ile beraber gene ziyaret etmiştik. Çok da güzel günler, çok güzel sohbetler oldu. Böyle bir serüven, hepsi birer anı. Hepsinde birbirinden çok değerli anılar var. Çünkü o tür karelerin hem anlamı hem değeri süreç içerisinde ortaya çıkıyor.
Demokrat. Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat.
Yani ben şimdi çok tarafsız konuşamam o konuda. İstiyor ve arzuluyorum ki biz tek başımıza iktidar olalım ama bu da Almanya'da bu tamamen bir istekten ileri gitmiyor. Çünkü Federal Almanya hükümetleri, Federal Almanya Devleti oturmuş bir sistem ve koalisyonları zenginlik kabul eder. Koalisyonlarda idare edilen bütün ülkeler, bütün Avrupa'da öyle idare ediliyor. Diktatörler hariç veya tek tek insan idaresi hariç öyle tek partinin olduğu pek görülmüyor Avrupa'da. Dolayısıyla o tek elin tek kişinin idaresinde olan devletlerin haricinde koalisyonlar tamamen bir demokratik haktır. Bir demokrasinin önünü ve geleceğini, gideceğini geliştiren bir sistemdir. Dolayısıyla umuyor ve diliyorum ki SPD'li büyük bir parti, yani en büyük parti olur. Başbakan adayımız da başbakanlıkta bizde olur. SPD'de olur daha doğrusu. Bunda da Olaf başbakan olur. Bunu tabii arzuluyor ve diliyorum ama çok kolay değil. Bunun farkındayız, bilincindeyiz. Halkın istemleri çok. Türkiye şu anda bu pandemiden dolayı bütün Avrupa'da, bütün dünyada olduğu gibi Federal Almanya'da kendine has ayrı sorunları oldu, çıkıyordu ortaya. Ama bütün bunların üstesinden gelebilecek hem çalışkanlığa, hem bilgiye, hem yeteneğe sahip olan Olaf Scholz'un başbakan olacağına gönülden hem arzuluyorum hem istiyorum. Bir de yani öyle bir beklentim var. Umarım bunda yanılmam dediğim gibi ama bunun olması halinde Hem Federal Almanya, hem Hamburg, hem Avrupa, hem de Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerinde çok önemli bir damla taşı olacaktır diye inanıyorum.
Demokrat. Ah akıp gidiyor hayat, yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat.